Herkese merhaba arkadaşlar. Star İşığı kanalına hoş geldiniz. Yeni bir video ile sizlerleyim. Sizlere yenilikleri sunmak için her an çalışıyorum. Sizler de videolarımı beğeniyorsanız kanalıma abone olarak bana destek olursanız çok sevinirim. Yakışıklı ve başarılı oyuncumuz Alp Navruz'dan yine çok tatlı, çok güzel bir görüntü geldi. Ben de bu görüntüleri hemen görür görmez sizlerle paylaşmak istedim. Sizler için video halinde derleyip sunuyorum. Yakışıklı oyuncu Alp Navruz Alaçatı sokaklarında dün akşam tatilin tadını çıkardı. Kısa tatil veren Alp Navruz arkadaşlarıyla birlikte Alaçatı'da tatilin keyfini çıkardı. Alp Navruz'a dair her şeyi kanalımda paylaşıyorum arkadaşlar. Alp Navruz ile ilgili her şeyden en önde haberdar olmak istiyorsanız kanalıma abone olarak bildirimleri açık tutun. Hepinize iyi seyirler arkadaşlar. Şimdilik benden bu kadar olsun. Gelecek videolarda görüşmek üzere.